Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Destanı Gamer kanalından Ümit Can Avcı ve bugün sizlerle beraber G T A çakması Grand Gangster oynayacağız arkadaşlar. Evet, ilk silahlarımla başladım oyuna. Normalde ben biraz geliştim oyuna ama ilk silahlarımla başladım ve arabamla tabii. Oyunda gangstersınız, bir adam eziyorsunuz bildiğiniz gibi işte. Drift falan yapamıyorsunuz, el freni falan yok, o kadar detaya girmemiş adamlar. Adamlar bir oyun yapmış, böyle adam eziyorsun, böyle eziyorsun da yarım yamalak eziyorsun yani, tam ezemiyorsunuz. Neyse. Bu arada haritaların kilidini açmak lazım. Ben bayağı bir aç-, açtım yani. yirmi, yirmi dört altın vererek ya da elli dört yıldız biriktirerek açabilirmişim orayı şu anda. Bunu biraz da şuraya alayım, tamam. Şimdi araba, yalnız bu araba bayağı yavaş ya. Sizinle beraber ben bir gelişme yapmak istiyorum arkadaşlar. Önce şunu bir yapmak istiyorum. Car robbery. Bir yıldız yapmışım. Taksiyi bulacağız ha. Ha, ha. Bu araba burada olduğuna göre. Ha, taksi. Taksi sakın gitme. Taksi sakın gitme. Sakın. Heh. Evet, şimdi belirli bir yere gideceğiz. Taksi süren de kadınmış da öldü yalnız kadın. Anında geberdi. Ya bir çıkın önümden lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun. Eh, yanlış yoldan gittik ama neyse. Böyle işte görev falan yapıyorsunuz. Şimdi biz bir önce bir şuraya gidelim. Hı, orada. Şuna gidiyoruz ve excellent. yüz kırk şey vermiş, altın vermiş. Sonra mesela bakın arkadaşlar, şimdi bir de size şunu göstereyim. Şimdi bakın, burada zorlanan arkadaşlarımız olursa direkt bana söylesin. Yani burada zorlanıyorsanız siz o zaman ileride sıçtınız yani. Yani rahat böyle, neyse anlamışsınızdır.
Dur şunu biraz şuraya alayım, tamam. Rahat böyle sıçmışsınızdır yani bunu da yapamıyorsanız. Ya hayır yani bir yıldız iki yıldız demiyorum ben, yapamıyorsanız. Dur lan fren, ha dur agent diyeyim. Hemen burada agent diyeceksiniz. Zaten düz gitseniz oluyor burada. Böyle. Baksanıza arkadaşlar. Hiç şey değiştirmeye gerek kaldı mı? Aa. Aha. Düz gidin lütfen. Yan gidince olmuyor. Ben denedim çünkü bu arabayla denedim. Ya da bundan bir sonraki arabayla. Ah. Ah işte. Ve bu kadar. Basit bir şeyi. Yani. Yani çünkü yani buna zor diyorsanız halinize şükredin abi. Ben bunu iki yıldızlamışım. Aynen bu. Bakın bunu yapabilirseniz tamamdır. Siz oyunun prosusunuz. Ya oha, bu arada ilk defa girdim lan. Oyun acayip kastı. Uf, çok pis. Ah. Devam. Buralar hiçbir şey değil. Yalnız çok dönmeye çalışıyorum. Olmuyor yani. Öyle söyleyeyim ben size. Dengeli bir dönüş tarzınız olmalı. Ha bak. Bakın arkadaşlar. Evet, şimdi geldik oyunun en zor yerine. Aha. Tabii sizin arabanız bu kadar yavaş gitmeyeceği için bu oyunda. Lan bu ne çok yavaş lan. Ne kadar da basit. Aha, gidiyorsunuz hemen. Lan araba şey olmadı lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk araba yapamıyor. İlk araba yapamıyor görevi.
Yok, ilk araba görevi yapamadı. İlk araba yapmıyor görevi. Neyse. Boş ver şimdi onu. Ben üçüncüyü denemedim arkadaşlar. Aynen denememişim. Kim bilir nasıl bir şeydir. Aha, çok eğlenceli bir şeye benziyor ama çok da zor. Neyse hadi bir bakalım. Ha? Gördünüz, siz de gördünüz mü? <laughs> Araba yetmedi. Bir saniye arkadaşlar. Give up. O benim şimdiki arabalarımı falan alacağım. Ha, bunu alma, açmadım. Tamam. Hadi bir, bir de şimdi böyle yapalım. O üçüncüsünü yapmak amacım. Merak ettim ya. Nasıl bir şey ya o? Yani böyle devamını hiç göremedim ben. Yoksa şu işte. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Çok güzel. Tam buralık bir yer baksana. Oo, mükemmel. Ah. Of of of. Yalnız çok kötü oldu. Ha tamam. Oh, muhteşem. Hadi be. Heyecan. Çok hızlı lan. Hadi be. Hadi oluyor oluyor oldu. Çok güzel. Aha. Alın buna da perfect aldım ya. İşte bu kadar ya. Sağ olsun arabam. Heh, şu ikincisini göstereyim şimdi size. Hazır vaktim varken şu ikincisini göstereyim. Şunları da alalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Hadi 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 hadi.
Korktum lan. Araba çok hızlı ya. Ah, ekran döndü ya. Şu kontrolleri ben bir ayarlayacağım. İyice birbirlerine bitişik yapmam lazım. Elim ayrılmıyor. Bu ne ya? Ya şimdi de çok kastı ama toparladım. Bakın arkadaşlar. Aa, şimdi bakalım, merak ettim ne kadar uçacağız. Ah, gittik ya. Baksana arabanın hızına bir bak ya. Hemen belli etti kendisine adam işte bu. Böyle ineceksiniz bu arada buradan aşağı. Öyle bastırarak gitmeyin. Baba baba. Üçüncüsü biraz daha kolaydı ya. Bunun bu yerleri biraz zor. Yine aynı yere gidiyorum ben sanki ama aynen. Öyle geziyorsunuz ama buradan da böyle gidiyorsunuz. Ve ah ve perfect tabii ki de. <clears throat> Başka görevlerini de göstermek istiyorum size. Mesela ilk görevlerinden. Surviving this bilmem ne işte o. Bu sarı çizginin, sarı karenin içinde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Hayatta kalma mücadeleniz. Uf, tek aldım. Abi muhteşem silah ya. Bu tek almazdı ama bu ilk bölüm olduğu için. <clears throat> Normalde iki üç falan vuruyorsunuz yani isabet ederse eğer. Oyunda isabet etmeme sıkıntısı var ya. Üf, çok kötü. Ama şu ana kadar hiç isabetsizlik görmedim. Ha bak, hep şu taramalılarda isabetsizlik çıkıyor. Bakın iki defa vurdum. <clears throat> Tabancayla tekliyorsunuz. Şöyle. Tabancayı daha iyi ya. Ah, çok döndü ya. Heh. Böyle illa böyle üstüne basmanız lazım. Zaten orada öğreticisi var. İngilizce bilenler anlar. Zaten bilmeyenleri de öğretiyor. İngilizce öğretmiyor, oyunu öğretiyor. Şimdi böyle bir sürü böyle hela böyle adamları almaya başlıyoruz. Bir türlü alamadım lan adamı. Heh. Gördüğünüz gibi bu da perfect.
Böyle böyle arkadaşlar yıldızlarla böyle arenaları açıyorsunuz. En sonunda bütün harita sizin oluyor arkadaşlar. Bu arada kaliteli kalitelerini falan göstereyim. Yani adam farklı yerden vuruyor gördüğünüz gibi. Hep aynı, aynı, hep aynı vuruluş. Hep aynı vuruluş. Diğerleri de korkuyor, kaçmıyor gerizekalı. Şuna vuruyorum. Buna vuruyorum, bu bana karşı koymaya çalışıyor. Ne gerizekalısınız ya. Sana da tarayacağım, dur. Bakın taramak çok kötü. Bu arada polis geldi arkadaşlar. İki yerimi polis basmasın. Yo yo, bir yerimi basmış. Allah, polis geliyor. İşte şöyle polisleri de böyle <clears throat> çatışıyorsunuz. Polis arabasına da binebiliyorsunuz. Bildiğiniz G T A çakması. Ama <clears throat> boyutu acayip derecede şaşırtıcı bir boyut. yirmi megabayt. Ya bu oyun yirmi megabayt ya, düşünebiliyor musun ya? Bu oyun yirmi megabayt. Şu kutuları da almayı unutmayın arkadaşlar da. Bu oyun yirmi megabayt. Ekstra yükledi mi bilmiyorum ama ben merak ettim. Yani şu an oyun yirmi megabayt. Yani Play Store'da yirmi megabayt yükledi ve sonra ekstradan bir yükleme yapmadı. Merak ettim yani ben yirmi megabayt mı değil mi, otuz mu kırk mı? Abi bu oyun yirmi megabayt olamaz ya. Bilmiyorum, olabilir de. İhtimaller var. Oha, ilk defa drift attım. Bu driftti. Yani size hiç böyle drift gelmese de bu hayatımda yaptığım en güzel driftti yani. Bu arada vuhu, böyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Can sıkıntısından. Yalnız yanlış bir şekilde duruyorsun polis arabası. İnsan. Uf. Ne yapıyorsunuz ya? Ramazan Ramazan. Araba tepindi ya, neyse. Boş ver. Öyle mi araba çoğalıyordu ya? Ben bilmiyordum. Baba baba şuraya bakar mısın? Adam fotoğraf koymuş ya. Hep aynı fotoğraf. Yok o tövbe tövbe. Bak adam aha, aşağı indi. Her neyse arkadaşlar, bu oyunda böyle. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Seriyi, seriyi devam ettirmek için. Her neyse arkadaşlar, bu oyunu inşallah beğenmişsinizdir.